Çocuklar, çocuklarla bir upgrade yaptık. Bu arabayı biz Türkiye'den almıştık değil mi?
Hı. Çok kötüydü.
Tek problemi neydi? Pili.
Yavaş.
Piline çok iyi yatırım yapmamışlar. Biz de burada amcasına bir pil yaptırdık. Bilgin amcanın eli yatkın. Aslında o pili Efe'nin, şey, Poyraz'ın motoru için yapmıştı değil mi?
Hı.
Onu buna uyguladık. <laughs> Şu anda pili bitmeyen bir araba oldu. on dakikada bir pili bitiyordu. Ve gücü dört beş katına çıktı.
Dört, beş.
Şu pillerden balya halinde yapmıştı o büyük motor için. Bunu arabaya uyguladık. Harika bir şey oldu. Şimdi Poyraz'la beraber parkur yapıyorlar buraya.
Parkur
Eski tahtalardan. Arabaları deniyorlar. Bir dene bakayım Efe. Oo, çok iyi. Harika bir iş. Poyraz'ın parkuru da böyle. Poyraz, bu parkur mu mezarlık mı belli değil ha.
Çok zor.
<laughs> Evet.
Zor bir parkur bu. Bunun böyle işte üstünden bana.
Çok iyiymiş.
Bana, bana bundan baba buldum.
Tamam, dikkat et. Koşma, elinde sopayla düşersin.
Yok ya da bu en son gelecek.
Çok yavaş gitmen lazım Efe. Aynen. Şimdi bas. Yes. Bas. <laughs>
Biraz daha uzatayım parkuru da.
Günaydın. Günaydın dediğime bakmayın. Resmen öğlen olmuş durumda. Markete gideceğim. Bugün okul günü ama çocuklar evde. Çünkü Efe'nin cayır cayır ateşi var. Yani kırk dereceye yakın. Bütün gece onunla uğraştım. İlaç falan verdim. Ee, şimdi bir markete gideceğim. Toplu alışveriş yapmıyorum artık. Ufak tefek gerekli olanları bir taneleri alıyorum. Çünkü bir buçuk haftamız falan kaldı. Ee, yumurta alacağım. Ekmek alacağım. Peynir alacağım. Hani böyle günlük şeyleri alacağım. Bir de Kruidvat'a uğrayacağım. Burun spreyi alacağım. Efe'ye burnu tıkanmış. Ee, o gitmeyince Poyraz'ı da götürmek istemedim. Zaten öğretmenin durumdan haberi var. Ee, bir sürü yol gidiyorum. Ö- e, öğretmen açığı var zaten Poyraz'ların grupta. Yani küçük çocukların öğretmeni az. Çünkü birkaç öğretmen de hasta. Yine salgın var herhalde. Böyle izin üstü Oldu yani. Neyse çocuğumu iyileştireyim de yavaş yavaş. Tavşan Bey dışarı çıkmış, ona bakıyorum. Ee, alacaklarımı alayım. Eve geleceğim çünkü Levent işe gidecek, beni bekliyor yani. Hemen gidelim şimdi. Eve geldim. Alışverişte hemen öyle çabucak koydum. Anahtar şıngır diyor bu arada böyle. Tarçını çıkartayım dedim. Orada buraları buduyorlar. Bunlar uzamış herhalde. Belediyeden gelmişler. Tarçın buralara değil sakın. Gidelim. Orada yap. Levent bahçeden çiçek toplamış yine. Ne güzel gözüküyor değil mi? Bunu kapatalım. Bakalım ne yapıyor. Çocuklar film izliyorlar. Hasta Efe yatıyor. Ben de şu yumurtalarımı falan dizeyim. Ekmek falan aldım. Saç boyası aldım. Az sonra göstereceğim size. Az aldım çünkü gideceğiz. Bunlar ancak. Bakın nanelerim, may- şeylerim, maydanozlarım kurumuş. Bu kadar kalıyor kuruyunca. Ama bir, bir kısmını böyle koydum yani ufalayıp.
Çubuklardan versene şu çubuk.
Neden istiyorsun anneciğim?
Çubuklar.
Bunlardan mı?
Ya.
Grisini mi istiyorsunuz? Al bakalım.
Evet.
Dur bunu açayım. İki tane var içinde. İki paket var herhalde.
Nereden ki kalalım?
Abiyle yiyin beraber.
Bak.
Al bakalım. Hadi beraber yiyin. Çok seviyorlar onları. Ben daha bir şey yemedim. Kendime yumurta koydum. Yumurta yiyeceğim. Şunu da çöpe atalım. Çamaşır attım. Bizimkiler takılıyorlar. Tavşan Bey dışarıda Levent bir şeyler yapmış. Onları göstereyim size. Tavşan Bey. Tavşan Bey neredesiniz? Ona da biraz roka toplayayım. Bayılıyor roka yemeğe. Tavşan Bey. Efendim. Tamam koy. Bak Levent bir şeyler yapmış. Onları göstereceğim şimdi. Bu arada belediyenin e, adamları çalışıyor. Onların sesi geliyor. Lavantaları yine kesmem <laughs> lazım. Çok arsızlar büyüyorlar. Şunları yapmış. Bunlar böyle kendini salınca ta böyle yollara kadar taşıyordu. Şunları takmış, çok iyi olmuş. Alo kelebeğe bak Poyraz, çok tatlı bir kelebek var burada. Beyaz bir kelebek var. Gördün mü?
Burada da arı var.
Evet, orada da arı var. Bal yapıyor arılar. Ya.
Ya bal ama kötü bir şey.
Nasıl kötü bir şey bal?
Yapması çiçeklere yazık.
Yo, çiçeklere bir şey olmuyor ki. İnsanlara bal yapıyor. Ee, bunlar hep buralara gelmişti böyle. Sarkıyor. Şu telleri takmış. Çok da güzel toparlanmış böyle. Ortanca mıydı bunlar? Öyle bir şeydi yani.
Bu arada on numara gidiyor.
Ha, üzümler büyümüş evet bak. Üzüm bile çıkmış üstünde. Gözüküyor mu bakın.
Evet, orada üzümleri bak.
Şöyle bak. Burada bak burada.
Bakayım. Hı hı, evet, üzümler orada. Bayağı şey yaptı yani, boyattı.
Aldı başını gidiyor. Aynen.
Çok kısa sürede.
Şimdi bu aslında benim fikrim değil. Eski bahçıvandan kalma demirleri buldum.
Hmm, gösterdim onları.
Sonra fark ettim ki bu adam bunları bunun için kullanıyormuş. Çünkü kışın bunlar yok oluyor.
Evet, çünkü yolu kapatıyorlar.
Toprağı yok oluyor yani. O yüzden toplamış bunları.
Böyle toparladı. Hı hı, güzel oldu.
Ben aynen bak geldik.
İncir ağacı boyatmadı, öyle durdu.
İncir ağacını yeni diktik. İncir ağacı önce bir çürürmüş sonradan.
Hı.
Seneye yani.
Gülleri budadık. Dökülüyordu hep.
Efe halletti onları.
Evet ama bir sürü tomurcuk var üstünde, yeniden açacak.
Aynen. Bak dipteki bütün kötü otları temizledim ellerimle. Şurası özellikle çok kötüydü bak. Görüyor musun? Altı tertemiz oldu.
Hı.
Toprak çıktı ortaya.
Hı hı.
Burası böyle. Bütün toprağı çıkardım.
Hı hı.
Hep böyle ottu.
Hı hı. Güllerin üzerinde o kadar çok tomurcuk var ki bunlar yine biz gidene kadar açar. Baksana bir sürü.
Hmm. Aldık ya şeyleri. Aslında şu soğanlarını kesmesi gerekiyordu.
Hı hı.
Bak unutmuş. Bunları kesmezsen bütün enerjisini alıyor.
Evet. Dökülenleri evet. Bir de şunu göstereceğim. Küçücük salatalık ne hale geldi. <laughs> Bakar mısın?
Aldı başını gidiyor. Bunu artık kendi haline bıraktım ben.
Vallahi gidiyor ve üstü salatalık dolu bak.
Şöyle kenara çektik.
Dolu. Hı hı.
Yürüsün yerde gitsin. Bu yürür ha.
Şey yürür.
Sarmaşık.
Domateslerin de üstü dolu.
Bak burada bir hata var. Yapılması gereken bir iş var burada. Şunu bir açsana şöyle kaldır. Bak.
Kaldır kaldır, şunu toplayacağım zaten. Şunları toplayacağım.
Bak.
Tavşana.
Burayı Tuğba.
Ama bak veriyor tekrar ucundan.
Ama olmaz, bu çiçeği <laughs> artık şey olmuş bu.
Bunları koparmam mı lazım?
Ta, tabii tabii al bunları.
Tavşana vereyim.
Bu kalınları al.
Tamam. Okey.
Al yeniden çıksın. Bu artık tohuma kaçmış derler ya.
Tavşan yer bunları.
Tohum bu.
Ha.
Bu kalınları yok et.
Okey. Şunları alalım.
Bunlar da böyle bak çiçeklendi mi işe, işe yaramıyor.
Onları ben koparıp tavşana veriyorum. Yiyor çatır çatır.
Ama bak burayı böyle gireceksin.
Hı hı.
Böyle yok et burayı makasla. Dur getireyim makasını.
Tamam.
Al tavşanı.
Alıyorum şey elimle ya.
Bak buralar çürür. Bayağı bir dipten girmemiz lazım. Çünkü yoksa tohuma kaçar.
Küçük böceklerden var.
Oh ne güzel kokuyor.
Hmm, şimdi yer onları eşek. Biz gidene kadar yine büyür onlar. Bayılıyor şey rokaya. Ver içine koyayım onları.
Oh mis. Dur. Dur bunları da almamız lazım.
Hatta ben de alacağım birkaç tane, canım çekti.
Vallahi yiyebildiğini ye. Bak. Bence böyle alayım ben burayı. Bu yoksa kötü olur burası. Kökü içinde yeniden büyüsün ya. Değil mi?
Hı hı, tamam.
Sen kendine de al bak, burada tazeleri var.
Hı hı, alacağım alacağım. Alacağım, bayağı bir şey var.
Ben şöyle temizleyeyim.
Bunlar da kendi başına mı gitmiş?
Sıçrıyor ya sağa sola, onun için. Buradan kendimize de alalım, tavşana da verelim. Şey, sapları.
Şimdi şunlar
Onları ben sonra alırım hemen. Bunları bir halledeyim önce. Bayağı bir şey oldu çünkü.
bak çiçeklenmiş.
Hı hı, çiçeklileri şeye veriyorum, tavşana veriyorum. Ya senin ağzını yerim ben ya. O ne güzel yemek çıtır çıtır. O ne güzel yemek çıtır çıtır. Allah'ım, Allah'ım. Seslere bakın. Bak, bak. Allah'ım. Birazcık <laughs> kendime de ayırdım. Salata yaparım akşama. Allah'ım, Allah'ım, ağza bak. Ağza bak. Yiyeceğim. <laughs> Yani şunu böyle saatlerce izleyebilirim. O kadar hoşuma gidiyor ki. Ne topladın?
Şunlar tavşana.
Nasıl yiyor tavşan biliyor musun? Çıtır çıtır, çok tatlı.
Hmm, acıya kaçmış bak roka.
Yıkanma ya, öyle mi? Burada da var.
Organik organik.
<laughs> Organik organik.
Bak maydanoz, nane.
Maydanoz, nane.
Bunları kesmek artık zorundasın. Yoksa bahçen çürüyecek.
Hı hı.
Bak bunları da alıyorum.
Onları ben kurutayım yine. Çok olmuş.
İster kurut, ister kullan, ister komşuya ver.
Yok, kurutuyorum, şey yapıyorum.
Bunlar bitti artık. Arsız şey bunlar. Hayvan diyecektim.
Bayağı bir olmuş yani.
Çiçek açarsa bir işe yaramaz. Acımış bak rokalar.
Tavşan çıtır çıtır yiyor vallahi. Çok hoşuma gidiyor onu izlemek.
Nane nerede?
Burada burada. Nane ile maydanozu kurutuyorum, o yüzden birlikte koydum.
Allah Allah.
Aha, ikisini birlikte mix yapıyorum.
Belki çay yaparsın çocuğa nane.
Ayırırım ben onları içlerinden.
Koy şey, çayın içine bir, bir dal nane, bak ne oluyor şöyle.
Hediye paketi aldım. Hafta sonu doğum günü var. Ee, o yüzden hediyeleri paketleyeceğim. Bir de saç boyası aldım. Saçım dipleri geldi. Çok çabuk geliyor. Farkında mısınız? Daha bir ay olmadı yani saçım boyalı. Onu boyayacağım. Diplerimi bununla boyuyorum. on nokta bir Helsinki Blonde'la. Hiç turuncu olmuyor bu arada. Hatta benim şu turuncuları da kapatır büyük ihtimalle. Ee, ben bir de saçımı kestim. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Gözlük vardı. Şöyle kat kestim saçlarıma. Böyle bana çok şey geldi. Sönük geldi de hani biraz canlandırayım diye e, önlerime kat kestim. Böyle fönlü yapınca şöyle daha güzel duruyor. Şöyle geriye doğru fönlüyorum önlerini. Şimdi tabii şey, banyo yapıp çıktım, öyle fönlemedim ama böyle yapınca daha güzel duruyor. En azından hmm, bir hareket oluyor. Bilmiyorum, kessem mi saçlarımı? Şöyle kesmek istiyorum aslında şu boylarda. Bence daha rahat olur yazın diye düşünüyorum. Olmadı Türkiye'ye gidince orada şöyle şu kadar Keserim diye düşünüyorum. Neyse. Şimdi diplerini boyayacağım. Önleri de böyle. Ben kendim kesiyorum saçlarımı, pek kuaföre gitmiyorum. Kendim kesiyorum. Kendim boyuyorum artık, biliyorsunuz yani. Ee, bu şekilde. Bugün boyar mıyım bilmiyorum bunu. Önce hediyeleri göstereyim mi? Hediyeleri bilmiyorum. Arkadaşımın çocuğu şu çok tatlı lila bir tane Nike Spor ayakkabı aldım. Çok tatlı. Birazcık büyük aldım dediğim gibi. Geçen videoda söylemiştim ya. Ee, herhalde ben video koyana kadar veririm. O yüzden göstermemde sakınca yok. Öteki oğlana da böyle Adidas aldım. Bunlar çok hoşuma gitti. Mavi, beyaz. Bunları paketleyeceğim şimdi.
Anne bunu biliyor musun?
Ne bu? Hangisini izliyorsunuz?
Ben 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 sıfır yaşındayım o zaman.
Öyle mi?
Bunu Efe bunu izlerken ben sıfır.
Ne bu filmin ismi? Onlar film izliyorlar. Ben de az önce çorba yaptım. Şunu kapatayım, kafam ağrıyor. Hı. Çorba yaptım. Bir de domatesli makarnam var dolapta. Valla fazla bir şey yapmayacağım. Bugün böyle yoğurt çorbası, domatesli makarna, böyle turşu murşu öyle idare edeceğiz. Bir de salata yapacağım. Ton balıklı salata istedi canım. Kendime bundan yapacağım. Şu yeşilliklerden. Günaydın tekrar. Ortalığı topladım. Çocuklar kahvaltı ediyorlar aşağıda. Birazdan masam gelecek. Masa sipariş vermiştim. O gelecek bugün. Çocuklar burada film izliyorlar. Ne? Efe hasta. Çok hasta hem de.
Bunu izliyorum.
Tom izliyorsun. Tamam izle. Ee, okula gitmediler yine. Sabah kalktım. Bir bakayım dedim nasıl oldu diye. Ee, cayır cayır ateşi vardı. Bıraktım uyusun diye. Ben de geri yattım. Saat on bir oldu. Ee, canı karpuz istiyormuş. Gideyim, bir pazar var burada. Pazar kuruluyor bugün. Karpuz alayım. Levent evdeyken. Ee, bulaşık makinesini çalıştıracağım. Sabah sabah çamaşırlarımı da katladım. İşlerimi bitirdim. Yukarıları topladım. Yatakları falan topladım. Hemen bir karpuz alıp geleyim. Ondan sonra zaten şey gelecek. E, masa siparişi vermiştim ya. O gelecek. Onu falan kurarız birlikte. Çocuklara börek aldım. Pazardan da meyve aldım. Çilek, karpuz, kiraz, elma. Başka ne aldım? Bir de erik aldım. Biraz da domates. En sevdikleri öğle yemeği. Simit ve karpuz. Bu sıcakta anca bu yenir. Onlar güzel güzel izliyorlar. Tarçın seninle ilgileneceğim, seni çıkaracağım. Bu arada Tarçın'ın tabaklarını falan temizledim. Levent'e de börek falan verdim. Erik almıştım ona, seviyordu, ondan falan verdim. Karpuz kestim. Şimdi ne yapacağız biz biliyor musunuz? Şeyi beklerken, e, koltuğu beklerken ben bir tane bavul çıkaracağım. Bir bavul, e, bavulun içine ne bulduysam attım böyle hani gidecekleri, onları bir ayıracağım. Çünkü iki tane bavul yapmak istiyorum. Birisi direkt Kuşadası'na gidecek. Birisi de İstanbul'da bizimle inecek bavulu istiyorum. Ee, hani öyle daha kolay oluyor diye. Çocukların, çünkü birkaç gün İstanbul'da kalacağız annemlerin orada. Çocukların giyeceklerini falan orada denize falan girerler. Annemler yazlıktalar bu arada. Geçen sefer gittiğimiz evde değiller. Orası kışlık evleri. Bir de yazlık evleri var. Orada olacaklar. Biz de oraya geçeceğiz.
Hani orada belki denize falan girerler çocuklar. O yüzden dedim hani mayolarını falan koyayım önden. Bu arada çilekleri güzeline bakar mısınız? Bildiğiniz böyle dağ çileği, küçük küçük. Çok güzel. Altta da kiraz var. Kirazlar çok güzel değildi bugün ama biraz da erik aldım. Bunları da Levent seviyor. Bunlar biraz suda kalsın. Şimdi hazır vaktim varken, kargoyu beklerken dedim ki şu saçımı boyayayım. Dün göstermiştim ya, bunu aldım. Ee, saçımın diplerini boyayacağım. Hem de şu turunculukları falan da boyarım diye düşündüm. Sonra da bir bavul var.
Burada.
Böyle her şey içine atılmış. Onu yapacağım. Şuradakileri toplayacağım falan filan. Levent bana bavul getirecek şimdi yukarıya. Ve saçımı boyadım. Beklerken bavulun bir tanesini ee, topladım bile. Şöyle göstereyim. Detaylı göstereyim onu. Saçımı boyadım. Onu göstereceğim size. Şöyle koyayım. Böyle oldu. Ya şimdi bazen bana yazıyorlar böyle, hatta profesyonel arkadaşlar da yazıyorlar hani abla hani kuaförle aynı mı oldu diye. Tabii ki aynı olmadı ama üç yüz euro nerede? on euro nerede? on euroya boya aldım, şu anda kendim yaptım yani. Ee, bir tek problem para da değil arkadaşlar. Hani ben rahatsız olsam nesi var şimdi bu reflenin? Yani ben seviyorum, bilmiyorum. Hani çok kötü hissetsem, kendime yakıştırmasam, beğenmesem zaten kuaföre giderim de. Tek sorun hani üç yüz euro olması da değil. Ben, benim saçım ne kadar çabuk uzuyor biliyorsunuz. iki haftada hemen böyle tak diplerim geliyor. En son ne zaman boyadım işte iki üç hafta oluyor. Bayağı dibim gelmişti. Ee, benim o kadar çok işim var ki iki üç haftada bir gidip o kuaför salonunda üç saat oturamam ben. Yani öyle bir vaktim yok. Güvendiğim bir kuaför de yok burada. Gidip saçımı da para verip saçımı da yaktıramam. Ee, var kuaför uzakta. Hani güzel kuaförler bana çok uzakta. Zaten oraya gitmem bir saat, dönmem bir saat, orada saçımı yapmam üç dört saat. Ya benim iki tane küçük çocuğum var. Nesi var yani, yapıyorum. Bir de daha önce de söylemiştim, ben bundan bahsetmiştim. Benim kendi saçım kızıl arkadaşlar. Kaşımdan da anlayabilirsiniz zaten. Şöyle göstereyim, bayağı koyu kızıl, koyu kestane. Hatta birçok insan o renge boyatıyor saçını ama ben kendime yakıştıramıyorum. Hoşuma gitmiyor. Yani kahverengi falan olsa zaten çok kolay yapması. Ama e, bir kuaför bile benim saçımın pigmentini çok zor kırıyor açık söylemek gerekirse. Çok profesyonel olması lazım ve saçımın çok fazla işlem görmesi lazım. O işlemi gördüğü zaman da saç böyle lastik gibi oluyor, kopma kıvamına geliyor. Bakın benim saçım yani hiç problem yok. Çünkü hani evde açılabilecek e, yüzde belli evde yaptığınız malzemelerle. Profesyonel malzemeler zaten mahvediyor saçı, lastik gibi oluyor saç. Hem saçım sağlıklı kalıyor. Ne olmuş bir iki tane kızıl varsa zaten kendi saçım da kızıl. Yani yapacak bir şey yok. Buna da şükür. on euroya ne olsun yani daha. Ben ayrıca çok Şey mi ya, memnunum yani. Gidip oralarda üç beş saat vaktimi de harcamıyorum. Paramı da harcamıyorum. E, kendime de yakıştırıyorum. Çok canım sıkılırsa kendi rengine boyarım ama dediğim gibi yani kahverengi siyah falan olsa saçım zaten hiç boyamayacağım da e, kötü bir kızıl yani. Benim hoşuma gitmiyor. Kaşımdan anlamışsınızdır zaten. E, böyle yani bunu söyleyeceğim. O yüzden eleştirmeden önce düşünün yani evde yaptığımı düşünün en azından. Evde yaptığınızda tabii ki profesyonel bir elin değmesi aynı olmuyor ama ben dediğim gibi memnunum. Şimdi nerede kalmıştık? Şu bavulu hallettim, ben kapatacağım onu. Bu bavul sadece İstanbul'a gidecek. Annemlerin oraya. Annemlere aldığım şeyler falan var. İşte onlara götüreceğim şeyler. Bir de kendimize bavul hazırlayacağım. O da Kuşadası'na gidecek. İnşallah kapanır. En son şu elbiseyi koyacağım. Bu yeğenime almıştım hanemden. Çok tatlı değil mi? Göstermiş miydim ben bunu? Göstermedim herhalde. Ama çok hoşuma gitti. Buruşmasın diye en üste koyacağım bunu. Yine şurada yeğenime aldığım şeyler var. Bir tane Barbie almıştım, istemişti. Bir de şunları teyze bana topuklu ayakkabı al demişti. Şunları almıştım ona. Çok hoşuma gitti. Elsa ayakkabısı olarak geçiyor. AliExpress'ten aldım çünkü başka hiçbir yerde bulamadım. Ee, bir de vaktim yoktu. Listede vardı ama bir aydan önce gelmez diye böyle birkaç bir şey işte. Bu da babama falan filan. Bunu şimdi kapatacağım. Öteki bavula geçeceğim. Masam geldi. Az önce geldi. Bu şekilde eskitme e, mermer görünümlü mü deniyor? Grafiti. Öyle bir şey. iki metre bir masa. Ayakları da koyu gri. Bence güzel olacak. Yerlere falan güzel uyacak Levent. Bana öyle geliyor. Bakalım yapalım. Yine görürüz bitmiş hali. Masayı yaptık. Şimdi yerine yerleştireceğiz. Böyle dokusu da. Ayakları böyle koyu gri. Hemen çöpleri kaldırıyor. Klimayı açtık çok sıcak diye. Bakalım nasıl olacak. Ee, sandalyeleri de koyunca son hali böyle oldu. Biz çok beğendik. Böyle belki karanlıkta gözükmüyor rengi ama bayağı yerlerle falan uydu yani. Sandalyelerle. Çok spor durdu. Hem de şık. Ben çok sevdim. Ve çocukların çantalarını çıkardım, hazırladım her şeylerini sabah için artık yarın okula giderler. Çünkü Efe'nin ateşi düştü. Zaten Poyraz iyiydi. Oyun oynuyorlar. Az daha oynasınlar. Benim de ufak tefek işlerim var. Ondan sonra onlara banyo yaptırıp yatıracağım. Bugün de bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Şimdi hoşça kalın.